Şuna da son bir çıta koymuşuz. Buna henüz yumurta atmamış. Atmış bu tarafına. Bu yumurta atılınca bu da merkeze geçebilir. Anar da buralarda bir yerde olması lazım zaten. Şöyle bir göz atalım. Ben göremedim. Bunu merkeze alacağız dedik. Patı nereye koyduk? Kapalı yavrulu, açık yavrulu karışık bir formda.
Hı hı.
Bunu bırakıyoruz. Bunun yanındakine bakıyoruz. Bunun bir yanındaki önceden zaten koyduğumuz, içeriye aldığımız bir çerçeve muhtemelen. Çünkü bakın şuradan kovanı gösterelim. Bembeyaz ve pırıl pırıl yavru atılmış bir çerçeve. Bu kapalı yavru gene açık yavru karışık. Bunu da merkezde bırakabiliriz. Bu ikisinin arasına bu yeni çerçeveyi koyalım. Bunu oynatabilirsek.
Evet.
Budama makası var diye.
Hı?
Yasin var. Budama makası. Körüğü ver abi Hüseyin'e. Şunu tut Hüseyin. Bu çerçeve çok uzun olduğu için sıkışma yapıyor.
Evet hocam geldin, hemen budayalım mı?
Budayalım hemen. Çerçeveyi kısaltıyoruz.
Valla iyiymiş bu alet ya.
Çift taraflı budama makası iyi iş görüyor bu konuda.
Bizde de var da bunlar öyle şey değil ya. Gerçi bunlar böyle çok farklı. Koca koca dallar kesip atıyor ya.
Hı hı. Bu çerçevemiz gıda çerçevesi ama gene kontrol edelim.
Hı hı.
Belki bir yumurta falan atılmış olabilir. O zaman gene gıda çerçevelerinden çıkmış olacak. Hüseyin, senin elindeki çıtayı buraya koyabilirsin.
Şöyle. Kapalı yavru.
Bu yumurta herhalde.
Bu kapalı yavruydu zaten. Duman. Ama yeni çerçeve olduğu için ona dokunmuyorum. Üst tarafa almak için daha eski peteklerden almak istiyorum. Al Hüseyin, bunu götür üst kata. Bir duman var. Yine dış kısımdaki peteklerin ne duruma geldiğine bakmak istiyorum. Bu da öbürküler kadar full kapalı yavru değil ama gene kapalı yavru ve polenli. Bunu da dışarı yukarıya alacağım. Çünkü burada ballı bir çerçeve var. Bu ballın kullanılmasını daha yakına gelmesini istiyorum. Bu açık kapalı karışık. Bunun dış kısmına bir tane yeni çerçeve. Ballının dışına yeni bir çerçeve.
Yok şöyle hızlı oldu. Hı hı.
Ve bu tarafta kapalı yavrunun dışına ballı çerçevenin iç kısmına kalacak şekilde gene yeni bir çerçeve yerleştiriyoruz. Çerçeveler hareket edince düzen bozulmasın diye alttan şöyle biraz itekliyoruz ki dik dursunlar, yoksa çapraz duracaklar. Şimdi üstteki mumlarımızı alıyoruz. Çünkü üst kata yeni çerçeveler koyacağımız için aralarda arı ezilmesine sebebiyet vermek istemiyoruz. Ezilecek olanları biz kendimiz eziyoruz zaten.
Kimseyi bırakmam diyorsunuz o zaman.
Arı suyuysa para ayı. Katımızı yavaşça koymaya dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Şimdi üst katta gene kuluçka aynı düzende.
Tamam.
Bu yani farklı dönemlerde muhabbetler oluyor. Acaba üst katta yavru üşür mü diye.
Hı hı.
Arkadaşlar alt kattaki arı ısınıyorsa üst kattaki arı ısınır. Çünkü kovan içerisinde sıcak hava yukarıya doğru hareket ettiği için aşağısı ısınıyorsa yukarısı ısınacak.
Ben yukarıya çıkarım. Hı hı.
Sadece alanı genişlettiğiniz için ısınacak alan miktarını genişlettiğinizden Arıya yakacak besini vermeniz gerekiyor. Yakacak besini verirseniz arının üşümesiyle ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Daha sonraki kat kontrolünde bir hafta sonra aşağıdan gene iki tane kapalı yavru merkeze, dışa konulan yeni çerçeveler şişirilip yavru atıldıysa içeriye, onların yerine gene kapatalım.
Kapatalım mı?
Yeni çerçeveler konularak haftadan haftaya bu kontroller yapılıp ana arıya her zaman kuluçka alanı sunulup yukarıya kapalı yavrular çıkarılarak bal taşındığı zaman balın hazır doldurulabileceği şişik petekler sağlanmış olacak.
Yapalım mı?
Ana arıya yumurta atacak alan sağlandığı için oğul verme riski de ortadan kaldırılmış olacak. Ana arıyı sıkıştırırsanız kuluçka alanı daralırsa siz istediğiniz kadar kat koyun.
Petek ne bu? Isınmasın diye sarmaşık Hmm. Cam mı bu ya? Böyle
Kuluçka alanını genişletmediğiniz için arı gene oğul verecek. Şunu çok duyarız.
Evet, Hı?
Katı koydum ama arı gene oğul verdi. Siz katı koyarak alanı genişlettiniz.
Hmm.
Fakat kuluçka alanını genişletmediniz. Bu şekilde hem kuluçka alanını genişletip hem alanı genişletmiş oluyorsunuz. Ondan dolayı bu yöntem en ideal yöntemdir. Daha iç kısmında
Hı?
kapalı yavrulu bir çerçeve çıkartmışız.
Kafalarına bakalım ya.
Ondaki yavrular çıkmış. Yerine tekrar yumurta atılmış. Tekrar yumurta atılarak rahatlatılmış.
Alışıyorlar. Onlar da alışıyorlar zamanla.
Kenar kısımlarda herhangi bir ana arı memesi falan yapılmamış.
Evet. Hı hı.
İkinci kattaki kontrolümüzde. Hafif duman. Bu da aynı şekilde. Bunda da gene herhangi bir ana arı hücresi yapılıp yapılmadığına bakıyoruz ama kuluçka olarak yavru yapılmış.
Evet.
Yani bu üst katta da kuluçkasına devam edebilmiş. Bunun dışındaki de kapalı yavrulu. Onu da çıkartmıyorum. Onun dışındaki yumurta atılacak bir çerçeve koymuşuz. Yani şişmemiş bir çerçeve koymuşuz. O şişmemiş çerçeveye hafif şişirilmesiyle ilgili uygulama yapılmış. Dış kısmına yapmamış, durmuş arı. Şimdi burada biz katı koyduk, koymadan önce düzenli besleme yapıyorduk buna. Üçüncü katı koyduktan sonra besleme yapmamaya başladık. Burada gelen miktarla tüketilen miktar oranını hesap ederek arı tekrar biraz peteği şişirip sonra şişirme işlemini durdurmuş olabilir.
Biraz daha açma.
Şimdi arı tabii ikinci kat kontrol edilince biraz huylandı. Tek diğer kat kontrol edilebilir mi? Mecbur hissediyorsanız, ya bunu ben kontrol etmem gerekiyor diyorsanız bunun üstüne bir örtü sererek, var mı örtü?
Üstünü örtelim. Kenara alalım. Dumanı alayım buraya.
Hocam burada da kapalı var.
Verin dumanı. Kenara alayım, öyle örtelim. Şuraya alıyoruz.
Sakin, sakin.
Ve duman veriyoruz.
Hocam hepsini içeri dıktım ya.
İyi yaptın abi. Şimdi alt katta da özellikle erkek arı gözleri geniş olduğu için onları görüyorum zaten. Görmek istediğim aşağıda kuluçkanın hala devam ettiği. Şimdi bu kapalı yavrulu çerçeveler yukarıya alınıp yeni yumurtlanacak çerçeveler aşağıya alınabilir. Bu kuluçkayı rahatlatmak bakımından önemli. Kenar kısımlarda ana arı hücreleri var mı onlar kontrol edilir. Duman verelim. Yani bu ana arı üst kata çıkmış, yumurta atmış ve tekrar alt kata inerek tekrar yumurta atmış. Yani kuluçkayı iki kat olarak kullanabiliyor. Buraya çalıştığım yere. Bir dakika. Rahatlıkla kullanabiliyor. Dıştaki çerçevelerde şu şekilde ballı olanlar var. Bunlardan herhangi bir yavrulama falan olmamış. Yoğun polen var. Rahatlatılmak istiyorsa bunlar alınıp bunların ön tarafına yeni çerçeveler atılabilir. Biz şu an üst katta yeni çerçevelerimiz olduğu için yumurta atılabilecek. Buna çok acil ihtiyaç olduğunu düşünmüyoruz. Ondan dolayı buna müdahale etmiyoruz. Bizim görmek istediğimiz alt katta da ana arının çalışıp çalışmadığı. Çalıştığını görüyoruz ki üst katta beş altı çıtayı kuluçka ve alt katta da gene aynı oranda çıtayı kuluçka olarak kullandığını görüyoruz. Duman. Bunda da evet eski bir çıta kalmış. Bunun hatta bakın neredeyse e, epey eskimiş. Bu direkt üçüncü kata alınabilecek bir çerçeve. Şöyle yapacağız. Bunu alacağız. Bir tane yeni çerçeve alacağız. Bu tarafta yumurta var mı? Bir kontrol edelim. Bu tarafta yumurta yok. Bu neredeyse yavrular çıkacak.
Bunlar mı?
Şunu bir tutalım. Ana arı üstünde mi bir kontrol edin onu. Duman. Bu çerçeve de polenli bir çerçeve.
İnce. Duman. Bu çerçeve de polenli. Bunu bakın alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Şöyle kenara. Şimdi bu polenli çıtayı dışa bırakıyoruz. Yeni çerçeveyi içine. Şimdi bir tane daha çerçeve aldık bundan. Bu tarafa bir duman. Duman. Üstten üstten. Şu çerçeveler birbirini tutmadığı için oralarda arı ezilmesine sebebiyet veriyor. Bir yeni çerçeve geldi.
O çerçevede ne vardı saçma? Ne vardı?
Aldık. Kapalı yavru vardı.
En, en üst aracı.
Bir tane polenli, bir tane kapalı yavruyu aldık.
Bekle.
Ve eski çerçeve olduğu için bir duman.
Duman.
Duman. Evet, çıtaların birbirini tam tutmasının faydası olacak bu tabi. Şimdi bu düzenlemeyi tekrar yaptık. Yeni çerçevelerimizi koyduk. Polenli bir tane fazla çerçeveyi aldık. Kapalı yavrulu bir çerçeveyi aldık. Bu katta düzenlemeyi yaptık. İkinci katımızı tekrar koyuyoruz. İkinci katımızda ızgaramızı alıyoruz. Kenar iki tane çerçevemizi çıkarıyoruz. Ne yapacağız Hüseyin?
Bunları oraya koyacağız. Nerede?
Silkeleyeceğiz, alacağız onu. Ana arı eğer o çerçeveler derse göremediysek götürmemek için üçüncü bir kata duman vereceğim.
Hmm. Orayı silkeleyelim.
Bol miktarda.
Biraz daha.
Başka bir arıya takviye olarak konulabilir. Çünkü full genç arılar var üstünde. Hala da çıkanlar var. Fakat bunda bu yüzde yumurta var mı diye tekrar bakıyoruz. Yok. Demin gördüğümüz gibi biraz parlayınca hani varmış gibi geliyor. Ama başka bir arıya kadro takviyesi olarak da verilebilecek bir çerçeve. Tabi erkek arıları vermek istemiyorsanız Şuradaki kısımdaki erkek arıların
Bunlar erkek zaten.
alabilirsiniz. Hatta erkek arıları şu şekilde hem çıkartıp güzel bir şekilde oradan petekte ayarlayalım. Onu kapatalım onu. O çerçeveyi de koy. Ana ızgarasını koyup üçüncü katı salla. Bu erkek arılar dursun. Birazdan göreceğiz onları da kontrolü. Bu da polenli çerçevemiz. Başka bir arıda lazım olursa kullanılabiliriz diye aldık. Biraz sağ yap. Yok. Dur gel. Şimdi bir tane kovan.
Ne arıyorsun bu? Üstüne çıkabileceğim. Hmm. Şu şu. Bu ağır ya. Bunda hafifler yok mu ya? Koca koca böyle şey gibi ha.
Katları koyarken de tabii. Şimdi üst, üçüncü kattaki duruma bakalım. Şimdi üçüncü kata biz çerçeveler koymuştuk. Şöyle görebiliyor musun? Buralara bal gelmiş, yukarılara konmuş. Bu yoğunluğu takip edebilirsiniz. Önceden gelenlerden farklı mı gelmiş? Yoksa önceki konulan çerçevelerde zaten var mıydı? Bunlar kontrol edilebilir. Biz önceden kalan ballı çerçeveleri de yukarıya almışız ama şunlar taze ballar. Şimdi bunların merkez kısmına aş- aşağıdan aldığımız kapalı yavruluyu koyuyoruz. Şimdi bu çerçeveyi biliyoruz. İşaretleyebiliyoruz. Bu çerçeve boş bir çerçeve. Yavrular çıktıysa, tekrar bal geldiyse bu çerçeveye bal konulacak ve buradan biz bal akımının geldiğini ve arttırılıp kata konulabildiğini göreceğiz. Bu diğer polenliği de şimdi geçici olarak koyuyoruz. Başka bir araya takviye olarak alacağız gerekirse. Ve kapatıyoruz. Bununla işlemimiz bu kadar.